Arkadaşlar selamun aleyküm. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Duman yanımızda. Artık yavrularına fazla süt emziremediği için zaten yavrular 40 günlük oldular. 45 gün emdikten sonra zaten annelerinde süt kalmıyor daha doğrusu. Dumanda öyle bir karakter var ki arkadaşlar. Hani dedim Boyka'yı alıp malı ben sıkıntılı yerlere gidiyorum. Bu ne zaman artık benimle gelecek dedim. Bir kızdılar. Yani kızma derken böyle uzaktan bir bağırdılar. Ufak bir taş attılar. Köpek şimdi malın yakasını bırakmıyor. Bakın Duman şu anda içeride dolanıyor. Köpekler şöyle bir hareketlenince videoya gireyim dedim. Eğer bir şey varsa zaten havlarlar. Boyka şu tarafa doğru gitti arkadaşlar. Bakalım o nereden çıkacak. Hayvanlarımız şöyle yolun altında güzel bir şekilde yayılıyorlar. Ben şurada durayım. Yerim güzel ama sığ bir alan. Nehir kenarının diğer tarafındalar köpekler şu anda. Duman burada. Bir sağ bir sol dolanıyorlar. Bir çıksalar da. Bu tarafa doğru geldi büyük ihtimalle. Çünkü çalı sesleri buradan geliyor. Arkadaşlar dün akşam 6 tane domuz neredeyse evin üst tarafına kadar geldiler. Yani bunu fark ediyorum, artık buradaki insanlar böyle şeyler çok rahat karşılayabiliyorlar. Çok artık alıştıkları için basit görüyorlar artık. Duman aldı götürdü onları. Dumanın bu ormana girdiğini gördüm. Boyka'nın da o tarafa gittiğini gördüm. Çalı sesleri geliyor. Sık alan bakarsınız. Eğer zaten bir şey varsa bunlar durmazlar. Bakın dumana bak. Gördünüz mü? Sanki her an bir yerden bir şey çıkacakmış gibi. Aha Boyka da orada. Ulan Boyka az daha köpeği tutuyordun oğlum ya. Duman öyle koşunca Bugün burada bir mıntıka temizliği yapacağım arkadaşlar. <laughs> Hayvanlar şimdilik böyle otlasın, derede suyunu alsınlar. Yine bu tarafa doğru, yani bu nehrin bu tarafına doğru geleceğim. Öğleden sonra bir daha vuracağım buradan yukarı. Ha, bir şey varsa zaten duman da yanımızda ki buraları bir mıntıka temizliği yapacağız. Aslan oğlum benim be. Bir alttan bir üstten. Şimdi bunlar böyle dolanırlar. Burada yoğun bir koku aldılar. Ondan dolayı geziyorlar. Boyka alt tarafa geldi. Bunlar bu tarafa geldiğine göre ben de ufaktan şöyle biraz bu tarafa doğru geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kendi boyutlarında bir domuz falan denk gelirse emin olun ki tutarlar. Ha, yıkabilirler mi? Biraz zor. Böyle insanların vurup da köpeklere üzerine bıraktırma gibi şeyler var yani, biliyorsunuz bunları. Hani köpeğim tek başına domuz boğdu, azılı domuz boğdu falan diye. Biraz zor yani. Dün bir arkadaş şu civarlı köylerden bana bir video attı. Tabi sizinle yayınlayamıyoruz bunları. YouTube izin vermez. 6 tane köpek, bir tane bayağı iyi bir domuza yapışmışlar. Sonuç ne oldu dedim. Hani kısa bir video atmıştı bana. Ellerinden kaçmış ama köpekleri de mahvetmiş arkadaşlar. Yani bu da bir gerçek. Evet, havladığına göre bir şey var ama hangisi havladı? Bilmiyorum, kameraya ses geldi mi? <coughs> Duman önden geldi, bir de ormana giriyor.
Hey hey! Bak Boyka yukarı vurdu. Boyka yukarı gidiyor. Boynundaki torkundan seçebiliyorum köpeğimi yoksa. İkisinin rengi de aynı. Aslanım benim. Ata nerede? Acaba çekemedim, yukarı bir şey mi gitti, bu köpek böyle gidiyor. Şu anda köpekler ormanı bir tarıyorlar. Boyka üstten bir daha dolandı. Önündeki dereyi geçti. Boyka üstten geliyor arkadaşlar. Ama duman buranın içinde daha çıkmadı. Hadi oğlum, ben de heyecanlandım ya. Varsa bir şey bir gösterin bize.
Bunlar bir şeyin kokusunu aldılar, durmadılar. Daha demin şu yukarıdaydım arkadaşlar. Yolun üst tarafında. Bir gezdiler geldiler. Ne olduysa karşıya geçtikten sonra köpekler bir hareketlenmeye başladılar. Şu anda duman bu tarafta dolanıyor. Boyka buradan vurdu şu yukarıdan. Sapa yerden. Şöyle böyle derken buranın içine girdi. Yani şu anda buranın içinde bir insan gezemez arkadaşlar. Öyle sığ bir alan. Yani Allah göstermesin. Bir şey bir şey olur. Gireriz ederiz. Ama Boyka şu anda geldi. Boyka'yı gördüm. Yorgun ama. Ya buradan gelmiş geçmişler. Köpek kokusuna şu anda deli olmuş şekilde. Yorulmuş, suya gelecek. Duman hala çıkmış değil. Arkadaşlar bayağı bir gezdiler. Hani bir şey olsaydı zaten şey yaparlardı. Ama şu tarafa doğru bir havlama sesi gelmişti. Anlamadım. Ormanı bir taradı geldi. Öyle boşa da gezmiyorlar arkadaşlar aslında. Kendini mahvetmiş. Bayağı bir yorulmuş. Bak o kadar gezmesine rağmen fazla dili dışarıda değil, gördünüz mü? Yani köpek burada tam nefesi açık. Yani teke tek de böyle kendi sikletinde bir köpek falan denk getirsin. Çok uzun süre kilit yaptığı için hayvanı öldürebilir arkadaşlar. Duman daha gelmedi. Belki de o da bir yerlerde derenin içine girmiştir şu anda suya. Köpekler yanımızda, dediğim gibi duman da gitmezse eğer, çünkü sabah kızdılar gönderdiler hayvanlara. Gitmezse eğer bugün buralarda bir mıntıka temizliği yapacağız artık. Buralarda ne varsa böyle bir iki gün onları uzaklaştıra uzaklaştıra. Çünkü hayvanların burada geçiş yolu var arkadaşlar. Ha, buradan suya vurup yukarı dağa otarmaya götürüyoruz. Hiç değilse yabani hayvanlar da burada rahatsız edile edile bundan sonra buralarda fazla konaklamazlar diye düşünüyorum. O yüzden Köpeklerimiz sağlam. Oğlum o deri lan. Arkadaşlar yılan derisini burada değiştirmiş. Burası da yuvasıdır büyük ihtimalle, bakın. Ağzına vurur lan. Yılan bayağı büyükmüş ama. Derisini değiştirmiş, yarısı da yuvanın içinde. Arkadaşlar ben şimdi bir şey fark ettim. Boykanın sanki şurasında kan var ya. Allah Allah. O nereden geldi oraya? Yani Boyka bu kadar yılan öldürmesinin sebebi çok denk geliyoruz. Bakın bir tane de burada var. Bakın derisine bakın. Şöyle göstereyim size. Görünüyor mu otlardan? <laughs> Bak. Yılanın derisi. Burası bildiğiniz yılan yuvası ya. Böyle bir şey yok. Şuraya bakın. Bir tane de burada var. Oo, bu bayağı uzunmuş. Şöyle geliyor ta şuraya kadar. Ha, bu köpeklerin de bir yandan bu şekilde çalışmaları iyi arkadaşlar. Çeşit çeşit burada yılan var. Hani o konuda Duman da Boyka da hiç affetmiyorlar yani. Denk getirdiğini etkisiz hale getirmeden bırakmıyorlar. Gelin bakalım hadi suya gidelim. Şuranın içine alsınlar, şöyle su tarafa doğru suya gitsinler arkadaşlar. Şu öndekileri ilk bir çevirmem lazım. Şu önceye gitmesinler.
Arkadaşlar bu tür yerlerde köpeğiniz iyi değilse başınız dertte demektir. Bakın buralarda çok büyük yılanlar var. Şu yan tarafımız nehir. Balık da var. Buradaki yılanlar çok iyi beslendiği için de acayip büyük oluyorlar. Burada köpeğiniz iyi değilse işiniz zor demektir. Bakın burada ayısı var, kurdu var, domuzu var, vaşak var. Yani sizin kendinize tercih ettiğiniz köpekler, daha doğrusu emek verdiğiniz köpekler çok iyi bir şekilde yabaniye gitmeleri lazım. Nerede ne hareket yapacaklarını, kokularını, nerede neyin ne olduğunu bilmeleri lazım. Bak şimdi dumanı çağırsam yanıma dahi gelmez. Bağımsız takılıyorlar. Boyka şu anda hiç yok bilene. Yani o da kim bilir nerede dolanıyor. Yani yabaniye giden köpek kendini bu şekilde belli ediyor yani. Yani böyle yalandan gezmiyorlar, şey yapmıyorlar. Denk getirdiğini etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. Gücü yetiyorsa eğer. Eğer büyükse, domuzsa, ayıysa bölgelerinden uzaklaştırmak için elinden geleni yaparlar. Bakın daha demin oradan geldim. Gördünüz değil mi? 3 tane derisini yenilemiş, değiştirmiş yılan gördük. Derilerini gördük. Bir tanesi bayağı bir uzundu. Hiç yoksa benim şöyle sopam kadar vardı arkadaşlar. Onlardan daha büyükleri de var. Duman. Gel, gel, gel. Keşke dumanı bana verselerdi de Boyka'dan bir yavru alsaydım arkadaşlar. Çok beğendiğim bir dişi yani. Bir de böyle bir şey var. Anneleri adama gitmiyor arkadaşlar ama yavruları adamcı oluyorlar. Artık bu da terbiyeyle alakalı mı bilmiyorum ama bu köpeğin belli ki damarında adamcılık var arkadaşlar. Temiz mi oğlum? Aferin kızıma, gel. Gel Duman. Aferin sana. Oha!
Hele önlerindeki o tabak, hele yukarıdaki çayla kaçma peşindeler ya. Arkadaşlar bakın çay yaptım. Köpekler tenezzül etmiyorlar bakın. Sofra açık ha. Köpekler vallahi tenezzül etmiyorlar. Vermeden yemiyorlar. Helal olsun lan size. Evet arkadaşlar. Bu benim eski sopam. Artık çatlamaya başladı. Bunu yeni yaptım. Yani bıçağımı size göstereyim. Toplam şu ana kadar 3 tane yapmış olmuşum. Bıçağın son hali. Bıçaklanacak bu kadar oluyor yani. Yeni bir bıçak almanın zamanı gelmiş. Sopam böyle. Şöyle bu tarafı daha kalın olması lazım aslında. Ben daha öyle seviyorum. Ama gene de idare eder. Palut ağacından çok sağlamlardır arkadaşlar. Öyle böyle değil. Oho!
Arkadaşlar fazla yakın çekmiyorum. Görüntü baya kötü. Lan oğlum o duman lan duman, gel gel gel. Gel gel gel. <laughs> Lan var ya. Lan Boyka film adamsın ya. Gel kızım gel. Büyük ihtimalle köye doğru gitti. Baktı ki hayvanlar köye değil de yukarı döndü. Bir daha çıkmış gelmiş. Aferin kızıma gel. Boyka yakaladığı avın üstüne gidiyor arkadaşlar. Manzara baya kötüydü, bir baktım tavşan. Ama baya bir büyük tavşan. Demek ki uykudayken mi yakaladı? Ne yaptıysa artık. Duman, yoruldu mu kızım? Gel hele gel gel gel. Yorulmuş. Boyka da gidiyor ama Boyka bunu döver. Hayır. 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 Hayt hayt. Oho. Hayt. Hayt hayt. Hayt hayt. Hoş. Ulan Boyka var ya. Hiç affı yok ya. Hayt. Hoş hoş. Bak sıra onlarda. Hayt hayt. Hayt. Haydi hoş. Hayır. Gel kızım gel gel gel, aferin sana. Arkadaşlar hava soğuk. Suya da girdim, ıslandım. Şimdi kurulanalım.